Staj Çıraklık ailesi, öncelikle hoş geldiniz. Tüm staj mağdur kardeşlerimizi, bugün mağduriyetimiz için burada toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle bugün itibariyle geçmişimize yönelik Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayıp bizi bugünlere taşıyan tüm şehit ve gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, arkasından da İstiklal Marşı'na davet ediyorum. 1986'da çıkan 3308 sayılı yasanın elimizden aldığı sosyal güvenlik kapsamındaki hak kaybımız neticesinde bizler zorunlu staj ve çıraklık yaparken SGK tarafından işe giriş tarihli ve SGK tescil numaralı sigorta kartı verilerek sigortanız başlandı denilerek aldatılan ve sonrasında da bu tarih gerek SGK ekranında gerek SGK sistemindeki verilerde sigorta başlangıcı gösterilerek kandırılmaya devam edilen, akabininde 2000'li yıllarda başlarında ikinci bir tarih çıkartılarak mağdur bırakılan bir kitleyiz.
Dünyanın hiçbir yerinde kısa kol, uzun kol sigorta ayrımı yoktur. Fiili çalışma var ise maaş alınmış, iş hayatına başlanmıştır. Dolayısıyla sigortalık süresi başlamıştır. Sadece ülkemizde olan bu sorunun bir an önce çözülerek fiilen çalıştığımız ve sigorta kayıtları ile E-Devlet'te açıkça görünen ilk işe giriş tarihimiz emeklilik hesabında hizmete başlangıç tarihi olarak sayılmalıdır. Nasıl ki bir insanın iki farklı doğum tarihi olamazsa iki adet de işe girişte hukuken olamaz. Ancak maalesef ki ülkemizdeki uygulama şu anda budur. Şöyle bir mevzuat düşünün ki yurt dışında aynı staj çıraklığı aynı şartlarda yapan birisi Türkiye'ye geldiğinde staj ve çıraklık başlangıç tarihi ise giriş olarak saydırabiliyor. Ve bizler gibi mağdur olmadan hakkı olanı rahatlıkla alabiliyor.
Oysa bizler de aynı şekilde fiili olarak çalıştık. Maaş aldık, iş akdimiz oluşmuştu. Ama maalesef biz hakkımız olanı alamıyoruz. Aynı bu konu gibi bir de kadın doğum borçlanmasında haksızlık var. Bilindiği gibi kadın doğum borçlanması yapabilmek için doğumdan önce işe giriş olması gerekiyor. Ancak öyle bir mevzuat düşünün ki normalde işe giriş olarak kabul edilmeyen staj ve çıraklık girişi konu kadın doğum borçlanması olduğundan ne hikmetse işe giriş olarak kabul ediliyor. Doğum borçlanmasına izin veriliyor. Böyle haksızlıkların olduğu yılların mağdurları olarak biz artık bu mağduriyetin bitmesini istiyoruz. Mağduriyetimizin çözümü adına gerek sahalarda, gerek siyasi görüşmelerimizde, gerekse sosyal medya çalışmalarımızda mücadelemize devam etmektedir. Çalışmalarımızın başka bir bölümü de basın açıklaması oluşturmaktadır. Bizim mücadelemiz hiçbir siyasi düşünce ile bağlantısı olmayan, hiçbir parti ile ilgisi, alakası olmayan gerçek bir hak mücadelesidir. Haklıyız. Çünkü elimize verilen sigorta kartlarında anlaşılmayan gerçek bize söylenen aynı olmadı. Bizlere işe girişimiz yapıldı denmişti. SSK kartlarımızı görünce ilk işe giriş tarihimiz kayıtlara işlenince, maaş alınınca, bir fiil çalışınca bizler de bunun gerçek olduğunu zannetmiştik. Ancak maalesef gerçek değilmiş. Geldiğimiz noktada hakkımız olandan başka bir talebimiz yoktur. Elimize verilen SSK kartlarında ilk işe giriş tarihimiz sigorta başlangıcı olarak kabul edilmelidir. Cumhuriyetimizin 100. yılında devletimize yakışan en büyük haksızlığı, mağduriyeti sona erdirmelidir. Saygılarımızla.
Hak, hukuk, adalet, staja, adalet. Staja, adalet, staja, adalet, staja, adalet. Staj ve çıraklık mağduriyetine son verilsin. Yaşıtlarımız 14-15 yaşlarında sokakta top oynarken biz sanayide yağ pas içinde staj ve çırak olarak çalıştık. Stajyer ve çıraklar sigortalı sigortasızlar. Staj ve çıraklık SSK başlangıcı olsun. Çocuk yaşta çalıştık, sigortamızı isteriz. Mağduriyetin maliyeti olamaz. Hak, hukuk, adalet diyoruz. Staj ve çıraklık işletme veya bir kurumda iş hayatına başlamadır. Öğrencilik okulda kalır. Staj ve çıraklık fiili bir çalışmadır. Çalıştık, emek verdik, hakkımızı istiyoruz. Kursiyer, bursiyer, öğrenci değiliz. Sosyal devlet, sosyal sorunları çözmek için vardır. Bakanın söylemi budur. Arkadaşlar, şimdi Ali arkadaşımızı mikrofona veriyorum. Kendisi staj yaptığı zaman iş kazası geçirmiş ve uzuvunu kaybetmiş birisi olarak duygu ve düşüncesini kendisi anlatsın. Ali buyur kardeşim.
Adım Ali, soyadım Gültekin. 3308 sayılı çıraklık mağduruyum. 11 yaşında bir sanayide çalışıyorum ve sanayide parmağımı kaybettim. Ben bu parmağımın diyetini ve hakkını istiyorum. Ben bu parmağımın diyetini ve hakkını istiyorum ve staj SSK başlangıcı olmasını yetkililerden talep ediyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, konuşmak isteyen?
Merhaba, ben İzmir'den geliyorum. İsmim Ramazan. 87 yılında çırak olarak bu işe başladım. Ben de bir mağdurum. Kendimi garaja bırakılmış turşu bidonu gibi hissediyorum. Arkadaşlar da eminim öyle hissediyordur. Peki, yani övey evlat gibi hissediyoruz kendimizi. Yetkililerden bir an önce bu staja bir çözüm bulmalarını istiyorum. Gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Başka konuşmak isteyen arkadaşlar?
Merhaba, ben İzmir'den geliyorum. Tam 8000 gün doldurdum. 8000 gün. Bana abi diyen kuzenim emekli oldu 5500 günle ve askerliğini yatırarak. Ama ben 8000 gün doldurdum arkadaşlar. 8000 gün. 5500 günle günü yetmeyip askerliğini yatırıp emekli olan oldu. Ve o benim kuzenim. Benden küçük. Niye? Ben o zaman öğrenciydim.
Öğrenciydim. Arada askere gittim. Askerliğim sigorta başlangıcı olmadığı için ben 8000 gün emekli olamadım. Buyurun, adaleti size bırakıyorum. Sizin düşünceniz neyse ona razıyız.
Arkadaşlar, fiili olarak çalıştık. Emek verdik. Maaşımızı aldık. Bordroluyuz. Patronumuz var. Bir işçinin çalıştığı bütün her sebep varsa biz bunların hepsinin içerisinde varız. Patronumuz var, iş akdimiz var. İşçi gibi çalıştırıldık. En ağır şartlar altında çalıştık. Ama maalesef olmayan tek şey bizim SSK giriş başlangıcımızın sayılmaması. Bu mağduriyetin oluşmasının tek sebebi bizim SSK girişimizin başlangıç sayılmaması. Bizler bir an önce bu mağduriyetin çözülmesini istiyoruz ve SSK giriş başlangıcımız sayılsın, bu mağduriyet gitsin artık. Staja adalet, çırağa adalet.
Devletimizde gözüken 4A tescili, bu tescilin kabulü. İki tane giriş istemiyoruz. 4A tescilimizin emeklilik hizmetinde başlangıç olarak kabul edilmesini istiyoruz. Bugün burada bizlere destek olan tüm herkese, basına teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar, son olarak şunu eklemek istiyorum. Şu an devletimizin en büyük sıkıntısı ara eleman sıkıntısı. Ara eleman sıkıntısını çözmek istiyorsa önce staj ve çıraklık meselesini çözmesi lazım. Şu an hiçbir işveren ne çırak bulabiliyor çalıştıracak ne de yanında bir stajyer bulundurabiliyor. Bizler artık bu çarkın en son kişileriyiz. Ve bizlerden sonra artık usta ara elemanlar olmayacak. Yani takdir edersiniz ki stajyerliğin ve çıraklığın maliyeti olamaz. Eğer ülkenin kalkınmasını ve daha ileri boyutlara gitmesini istiyorlarsa stajyerliği ve çıraklığın meselesini çözmek durumundalar. Aksi takdirde çalışacak ara eleman bulamayacaklar. Ve şunu kabul etsinler artık. Ne Suriyeli mülteciler bu ara eleman sıkıntısını tamamlayabilecek ne de başkaları. Ara eleman sıkıntısının tek çözümü staj ve çıraklık meselesini çözmekten geçer.
Yurt dışında staj yapan arkadaşlar benim ülkeme gelip emeklilik hakkına sahipken ben kendi ülkemde, öz vatanımda bu haktan mağdur ediliyorum. Bu bir haksızlıktır. Bunun bir an önce çözülmesini istiyoruz. Eğer yurt dışında, Almanya'da, Hollanda'da staj yapan arkadaş gelip benim ülkemde emekli olabiliyorsa ben de bu ülkemde emeklilik hakkına sahip olmam lazım. Ben bunu istiyorum. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bizler de İzmir Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Derneği olarak kendilerine desteğe geldik. İnşallah hep birlikte bu mağduriyet giderilmesi için 15 dernek olarak mücadele içerisinde olacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Fiili olarak çalıştığımız, emek verdiğimiz iş yerlerindeki yapılan tescilimizin kabulü için bugün burada toplandık. Tüm emekçi kardeşlerime, tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. İzmir'den gelen Sayın Semiha Başkanıma ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Bugün burada bugünü inşallah daha sonrasını da başarıya ulaşmak için bir adım olarak, bir başlangıç olaraktan görerekten mağduriyetimizin giderilmesi için elimizden gelen her şeyi her daim yapacağımızı herkesin bilgisi olmasını öncelikle temenni ediyorum ve bugün için teşekkür ediyorum.
Son olarak bunu ekleyeceğim. Arkadaşlar, bizim Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki biz çözümcü devletiz. Biz toplumsal sorunları çözeceğiz. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a inanıyoruz, güveniyoruz ve bu mağduriyeti çözeceğine sonuna kadar inanıyoruz. Bu mağduriyeti çözülsün istiyoruz.